Selam arkadaşlar. Dünyanın Sivas'ı İrlanda'dan yine yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün Dublin'deyiz. Dublin'i geziyoruz tekrar. Dublin'e niye geldik ondan da bahsedeyim birazcık. Şimdi şey vardı. Onu hatta elime alayım. Daha güzel sesim çıksın. Pardon. Bir vize başvurusu işim vardı. O yüzden geldim Dublin'e. İngiltere vizesine başvurmak için. Umarım rüzgar gelmiyordur. Onu da söyleyeyim size. Cork'tan buraya geldiğinizde kırk D otobüsleri var. Gerçi burada yaşıyorsanız yine onu kullanacaksınızdır. kırk D'ye bindikten sonra direkt vize merkezinin orada inebiliyorsunuz. Bugün de O'Connell Street'te geziyoruz bir arkadaşla. Daha sonrasında ona da tekrar konuşma yapacağız. Bu kısa bir on dakikalık video olacak. Ben kışın gelmiştim buraya. Kışın biraz kasvetli ve depresifti şehir. Ama yazın bayağı hareketlenmiş ve bayağı kalabalık olmuş. Yani iki tane cadde buldum, yeni keşfettim. Oraları gezeceğim bu ara. Bir de bu ara şansımıza şey var. Ee, portal var. Portal açık. O portalı da göstereceğim size. Orada da değişik aksiyonlar, atraksiyonlar yaşanıyor. Burada böyle bir binamız var. Ne olduğuna dair açıkçası fikrim yok. Ben müzeymiş, müzeymiş. <laughs> Orada yazıyormuş kapısında. Ama yazın güzel. Çanakkale gibi çok rüzgarlı sadece. Her yerden rüzgar geliyor. Cork'ta güzel haberler var arkadaşlar. C N I B sırası artık iyice boku çıkmıştı. altı ayı falan geçiyordu bir süresi, bekleme süresi. Şu an o düşecek gibi Temmuz'dan sonra. Dublin'deki online sistemi kullanmaya başlayacağız yenilemelerde. Bu bizim için güzel haber. Çünkü çok uzun süreler bekliyoruz C N I B almak için ve ülkeden çıkamıyoruz acil durumlarda. Böyle saçma sapan bir şey var. Bir de oradaki bazı memurların tavrı da hoş olmuyor insanlara karşı. Online sisteme Temmuz'un on dördünden sonra galiba geçecek. Ondan sonra biz de rahat edeceğiz. Dublinliler gibi. Burada turist kafeleri var, geziyorlar müzenin etrafında. Şimdi size portalı göstereceğim arkadaşlar. Ama Dublin bayağı kalabalık ve güzel. Bugün hoşuma gitti açıkçası. Şimdi burada da Dublin'den New York'a bir portalımız var. Şöyle bakalım onu sizlerle beraber. Burada garip garip şeyler olmuyor değil ama. New York'lar bunlara patates gösteriyor. Bunlar New York'lara ikiz kulelerin şeyini gösteriyor zaman zaman. Uçak çarpma videosunu gösteriyor. Birbirleriyle bu şekilde atışıyorlar. Ortadaki yerimiz.
Her zamanki gibi martılar. Biraz daha yaklaşalım. Sonrasında kaçalım biz de. Sizi buradan New York'a gönderelim. İnşallah bir gün biz de gidebiliriz New York'a. Şimdilik sadece bakıyoruz ve el sallıyoruz. <laughs> Up, thanks. Böyle devam edelim arkadaşlar. Böyle ilk baş bu bağımsız gibi duruyordu. Güvenlik falan yoktu başında portalın. yedi yirmi dört açıktı. Sonra burada bir şeyler yaptı bunlar. Yok OnlyFans'tan birileri geldi. Kendini gösterdi. Yok İkiz Kulelerin resmi, patates resmi falan derken Dublin New York portalına şey koydular. Güvenlik falan koydular artık. Bu şekilde devam ediyor. Ama Dublin'i yazın sevdim böyle bir büyük şehir havası hakikaten var yazın. Kışın soğuk olduğu için herhalde daha az insan var sokakta. Onun etkisinin olduğunu düşünüyorum. Yazın güzel. İngiltere arkadaşlar vizeyi verirken çok uğraştırmadı. Onu da söyleyeyim. Yani Schengen vizesi gibi yok sıra buldum. Bulduğum sıra üç ay sonra, iki ay sonra yok onun sırayı satın aldım gibi dertler yok. Başvuruyorsunuz, online yüklüyorsunuz sisteme evraklarınızı. Ya da elden de verebilirsiniz ama online yüklerseniz daha az para verirsiniz. Sonra iki haftalık bekleme süresi var. İki haftanın sonunda paşalar gibi sağ olsun İngilizler altı aylık vizenizi veriyor. Benim arkadaşım Türkiye'den almıştı Schengen vizesi. üç gün vermişlerdi ona. Öyle saçmalıklar. Direkt altı ayı bastı İngiltere. İlerleyen günlerde de İngiltere'yi bir gezip göreceğiz. Bizim de birinci yılımız doldu. Onunla ilgili de bir video yapacağım ilerleyen süreçte. Ama bir yılın sonunda şu an şeyim hani biraz daha entegre olmuş hissediyorum kendimi. Yani insan biraz daha farklı bir yerde oluyor. Onu söyleyebilirim size. Yani yeni işim güzel. Güvenlik işine geçmiştik. Güvenlikten devam ediyoruz. Kendi profesyonel alanımıza geçene kadar buradayız. Ama güvenlikte de şöyle şeyler var. Yani hastanede yapıyoruz. İşte bizim demans hastası bir abimiz var. Çalışanlara saldırıyor bazen. İşte çalışanları onun elinden alıyoruz. Öyle bir durum var. Yani kimi yerde rahat, kimi yerde sıkıntılı güvenlik işi. Onları da söyleyeyim dedim.
Ama yazın gayet İrlanda yaşanabilir ve güzel bir yer. Hani şeyi aratmıyor size, kasvetli olmuyorsunuz. Yüksek enerjiniz oluyor güneşten dolayı. Ve Cork'ta göremediğimiz tramvaylar arkadaşlar. Aksaray'daki tramvaylara benziyor. Benzemiyor da benim aklıma direkt o geliyor ya. Aksaray şeyi geliyor. İstanbul'da yaşadığım için belli bir süre. Oradan geçen o camilerin, Sultanahmet'in oradan geçen tramvay hattına benzetiyorum onu. Bu süreçte ne yaptık? Denize girdik. Onun da videosunu attım. Deniz çok soğuk. Bunu söyleyebilirim size. Hakikaten bayağı bir soğuk. Böyle buzun içine atlıyormuş gibi hissediyorsunuz. Böyle ilk nefes almaya falan çalışıyorsunuz. Ama girmek iyi oldu. Sanırım bağışıklık sistemini falan güçlendirdik birazcık. O anlamda artı biri yazdım kendi tarafıma. Cork'ta son durumlarla ilgili yaz festivalleri var bu ara. Onlar bayağı oluyor. Hani Cork'un nüfusuna orana baktığımızda Cork'ta çok fazla event var arkadaşlar. Hani konserdir, şeydir. Çok büyük isimler geliyor Cork'a. Yani bu kadar isimlerin, büyük, büyük isimlerin Cork'a gelip konser vermesi, etkinliklerde bulunması, Dublin'de de var tabii benzer şeyler. Ama Cork'a gelmesi şey oluyor böyle. Hani adam hakikaten bir şey başarmış, Türkiye'de bizim başaramadığımız bir şeyi onu hissettiriyor yani. Şansımızı direkt yeşil yandı. Yazın bayağı hareketliydi şehir. Onu söyleyebilirim. Zaman zaman Filistin eylemleri de oluyor. Hop yine rüzgar çıktı. İşte o Filistin eylemlerinde de Filistin'e destek yürüyüşleri yapılıyor Cork'ta. İrlandalılar bu konuda İrlandalılar bu konuda samimiler biraz daha. Hani şey yapmıyorlar, hani yalandan yere destek vermiyorlar hakikaten. Destek vermek istiyorlar ve onların yanındalar. Yani yanında durduklarını da belli ediyorlar her alanda. O konuda samimiyetlerine hakikaten güveniyorum ve takdir ediyorum İrlandalıları. Benim gözümde farklı bir yerde bu insanlar çünkü Avrupa dediğimiz yer hani sömürgenin biraz başkenti ama İrlanda'nın pek o şeyde taraklarda mı denir, taraflarda mı ne bezi yok yani. Daha insan olma, daha insani yaşama ve samimi bir kültür var gibi geliyor bana. Belki ben yanılıyorumdur. Herkesin farklı tecrübeleri var. Ama genel olarak bayağı iyiler. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Size şöyle sokağı da göstereyim. Tam ortasından. Dublin'i biraz daha görmüş, tanımış olun. Tramvayın olduğu yere doğru. Yeniden görüşmek dileğiyle.